Yaşlı ben bir zat soracaktım sizden. Bu deprem bölgesindeki merhum olan vatandaşlarımızı, köyden pasportu olan vatandaşlarımızı ne alayınızlar? çünkü hazır havar geldi. Hazır der. 2-3 gün bundan havar geldi. E, izi ve kan grupası bilen zade zadeli valyalar, dengeçtiri cesetleri. Köne pasportlarda şun yalı, ıı, primerin barma izi kan grupası yazan okta. şunu ıı, ne duvalyanızlar? <laughs> Sakat Falişer, grajdanski aktivist. <laughs> ben albet e, 5. Ezek size bu downloader'ımı verotin. Aa. Allah. O. 1986. E, yıl. Aa. 0 0500 evet. e, Senedin mende bir giden bar, mende gidenini aittim size. Bundan iki, üç gün bundan mm. Şimdi e, bana dönüp de cevap e, bilgilendiren adam yok. Bizim e, şu zadın uğrunda yürüz. Elimizden ge gelen kömeği et diyez. Ya, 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 ya,

nın altından gıdaları besin işkanlarına geçiriyor. Yerini işlatıyor, onu buz gibi havaya taşıyor. Ez bir süköntmende eee vatandaşlarımız var. O numaraları var. Eee Tatyana geçti mi şunyal siz daha at. Eee Tatyana Shefsetinova Marvilayatından. Şemseddinova Şemseddinova Berde Berde, berde yazılmıyor. Ha, ha Gaziantep diye yaz. Ya? Gaziantep. Oo. Son Dilber Muhtarova ha? Hatay 70. yıl Хатай. Ага. ага. Хатай сон. Ага. Э... М... Малатия, да? Э... Гафур Наурузов. Гафур? Наурузов. Aha. baka şular var. Ee, Ova. <laughs> ee, zatlarda paylaşıyorlara. Sosyetlarda paylaşıyorlar. Ee, <laughs> paylaşıyorlar. Ben hep siz bilen paylaşan Ova. Bizim elimizden, e, bizim borcumuz. Garajdanski borcumuz siz bilen paylaşıp şu siz sizde havara koymak. Ova.

Ya benim özüm can edip bilecek yerim yok mu? Bir, bir yere yönlendirip bilirsiniz mi beni? <laughs> Yo, şimdi siz katnikak o büyük e, za, Ankara'daki ana merkezi olan için size can ettik biz. Более, более. Спасибо тебе. Evet, спасибо. Коллеги, Давайте. Ага. Вот так.